Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Merve. Arkadaşlar bugün Afyon'a iki günlük bir kaçamak tatile geldim ve gelmişken size de buraları gezdireyim dedim. O yüzden e, şimdi kahvaltı yerine gidiyoruz. Hep birlikte günün ilk öğünü kahvaltıyla başlayalım.
Gastronomi şehri Afyon'dayız.
Evet. Arkadaşlar Afyon'a gelip de ne yemedik?
Demeyelim, katmer ve bükme, yöresel lezzetlerde Afyon'da.
Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltıyla başlıyoruz. Bakalım akşama kadar bizi neler bekliyor görelim. Hadi geçelim masaya. Evet, katmer meşhur ve bük, bükme.
Katmerimiz
Hem mercimekli hem patatesli, çok değişik bir tat. Deneyip göreceğiz. Afyon'a gelip de yemedik demeyelim. Neydi abi? Neredeyiz? Hanım evi, katmer ve gözleme evindeyiz. Afyon halkı çok sıcak, çok iyi niyetliler.
on numara.
Evet arkadaşlar, boşa demiyorlar. Afyon ne şehri abi?
Zaferlerin şehri.
Gastronomi şehri. Bakacağız, gezeceğiz, göreceğiz. İzlemede kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Afyon'dayız. Gamze Döner'deyiz. Öyle bir değişik bir şey ki karışık İskender yiyeceğiz ama e, biliyorsunuz ki Afyon'un sucuğu çok meşhur olduğu için e, sucuk artı İskender veriyorlar. Şöyle içeri hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Teşekkür ederiz. Merhaba. Şöyle de bir şey var. Gamze Döner'in e, gerçekten çalışanlar çok güler yüzlü, çok mütevazi insanlar. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Buyurun. Her zaman.
Teşekkür ederim. Bir ayran alabilir miyim?
Tabii efendim.
Bu ayranın size özel olan yanı
Aynen. Altın öz manda inek karışımı ayranımız.
köpeğe bak maşallah.
Köpüğü bol.
<laughs> Aynen öyle.
Şöyle vereyim ben size. Şu an bol kaymaklı.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Şimdi Afyon'a gelen insanlar sizi nasıl, nerede buluyorlar?
Gülen Kavşağı değil mi? Afyon Merkez.
Yani.
Gamze Döner'de kim olsa gösterir esnafın adını.
Evet arkadaşlar, gerçekten esnafların güleri yüzü, mütevazi, çok iyi.
Aynen.
E, gelirseniz bekleyin.
Bekleriz. Tabii.
Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin. Afiyet olsun.
Evet. İskenderimiz geldi. Yanında bol manda yoğurtlu ayranımız. Ama şöyle bir özelliği var. Yaklaş, yaklaş kamerama. Şimdi normalde siz İskender'i bu tarz yersiniz. Ama biz Afyon bölgesinde olduğumuz için, sucuğun bol olduğu yer olduğu için iki çeşit karışık. Bir sucuklu İskender, bir normal İskender. Şimdi deneyelim. Görelim. Ben ilk başta bunu denemek istiyorum.
Ben de eli
Ekmek yerine.
Arkadaşlar dediğimiz gibi Gamze Döner Afyon'a gelirseniz bekleriz. Evet arkadaşlar, burası eski çarşı. Dar sokaklar. Buradan nereye gideceğiz? Yukarı tepeye çıkacağız.
Taşhan'a.
Nereye? Taşhan.
Taşhan'a. Kaleye gideceğiz.
Evet, müzeye gideceğiz. Taşhan'dayız. Çok güzel. İçinde küçük küçük esnaflar var. Ee, bakalım gezeceğiz, göreceğiz. Yeme içme yerleri de var. Gerçekten tarih kokan bir yer. Çok beğendim. Eskiden burası han olarakmış. Sonra insanlarımız değerlendirmiş. Çok güzel. Hepinizi bekleriz.
Mesnevi'den ders aldım.
Afyon'dayız. Gezmelere doymuyoruz. Şimdiki durağımız neresi?
Güzel konaklar.
Güzel Konaklar. Hadi gidelim. Ee, tarihi Afyon Kalesi. Daha yakınına gidemeyeceğiz. Ayaklarım çok yoruldu. Tabii orayı çıkamam. Ama şimdi biz kalenin arkasına geçeceğiz. Gezelim, görelim. Afyon Kalesi'nin hemen alt kısmında Nazende Kafe'ye geldik. Bir soluklanalım, bir kahve içelim diye ama şöyle gösterelim. Çok güzel manzarası var. Tarih kokuyor. Çok güzel. Odalarımız da varmış böyle eski şeyler.
Kale manzaralı.
Evet, kale manzaralı. Kalemiz hemen yukarıda. Eski nakışlar bilir misiniz? Eskiden terziler bunu kullanıyordu. Artık her şey teknoloji oldu. Her yer tarih kokuyor. Afyon'a yeni geldiğimiz için, hiç gelmediğimiz için insanlara diyorum Afyon'un neresi gezilir? Aha da buramız var, şuramız var. Aa, çok güzel ya. Eski soba. Şu perdeyi hatırlayanlar kimler?
Her evde mutlaka vardı önceden.
Evet. Ama sadece misafir odalarında vardı.
Arkadaşlar Afyon'a yolunuz düşerse Afyon Kalesi altında Nazende Kafe. Kafe değil de sanki böyle eskiler, tarih üzerine yapılmış bir kafe.
Buram buram tarih kokuyor.
Evet. Gelin görün. Afyon Kalesi'ndeyiz ama kaleye çıkamayacağız. Çok dik. Ee, şimdi tarihi konak evleri var. Oraya gideceğiz. Tarihi yerler var. Orayı gezeceğiz. Gel. Afyon'a gelirseniz e, gerçekten tarihi yerler çok. Tam gezmelik, görmelik. Herkese şiddetle tavsiye ederim. Çıkın çıkın gelin. Şuradaki yazıyı okumak istiyorum. Mehmet'in aşk ile şekil aldığı adres. Dediğimiz gibi Afyon gastronomi şehri olabilir ama bir o kadar da granit ve mermerin bol olduğu şehir. Burada kendi yörelerinde kendilerine ait yapılan müzelik gibi bir yer ya.
Hediyelik eşyalar.
Biliyorsunuz, evet, hediyelik eşyalar. Yine olduğu gibi Mustafa Kemal Atatürk vazgeçilmezimiz. Halim, sana <laughs> buradan selam iletiyorum. Bunu sana <laughs> hediye almak istiyorum. Buyurulur. <clears throat> Gerçekten tarih kokan bir yer. Yapanın da eline emeğine sağlık. Çok güzel.
yüz yirmi yıllık tarihi bir konak burası.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
yüz yirmi yıl. Hoş bulduk. Çok güzel ya. Kapıdaki giriş falan çok hoşuma gitti yani.
Evet, çok teşekkürler.
Böyle insanı çekiyor.
Doğal, evet doğal dokusunu bozmadan restorasyonunu yaptırdık.
Çok güzel.
Ve de mermer ve keçeden ürünlerimizi showroom'u haline getirdik.
Ya zaten şöyle de bir şey var.
Hepsi el emeği.
Ee, biraz önce de söyledim.
Evet.
Afyon gastronomi şehri olabilir ama bir o kadar da e, mermer ve granit üzerine olduğu için.
Hı hı. Mermeri, graniti, ondan sonra keçesi, keçesi de aynı şekilde koyun yünü.
Hı hı. Valla biz e, Tekirdağ'dan geliyoruz ama çok memnun kaldık.
Ne güzel, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Afyon'da gezmeye doyamıyoruz. Millet Hamamı diye bir bu sokağın adıymış. Ee, şey gibi duruyor. Önceden biz okuldayken böyle kartpostallarımız vardı ya, küçücük küçücük evler, ağaçlar. Aynı onun gibi gerçekten insana çok huzur veriyor. Çok hoşuma gitti. Ama şöyle de bir şey var. Bu sokakta insanlar hala yaşıyor. Yani harabe olmuş ev değil. Hala içinde yaşayan insanlar var. Çok güzel bir şehir.
Merhaba arkadaşlar. Afyon'umuzun meşhur Ulu Camii'nin yanındayız. Ulu Camimiz bin iki yüz yetmiş iki yılında kırk tane ağaç direk üzerine yapılmış. Yıllar içerisinde değişik zamanlarda restore edilmiş, restorasyon geçirmiş. Çok tarihi bir camimizdir.
Evet. Beş, üç tane kapısı varmış abi.
Evet, üç kapısı var. bin iki yüz yetmiş ikide yapılmış, bin üç yüz kırk bir, bin yedi yüz altmış beş, bin sekiz yüz elli bir, bin dokuz yüz elli, altmış dokuz, yetmiş sekiz yıllarında tamir edilmiş.
Maşallah ne kadar yaşlı bir cami.
Tarihi kırk tane ahşap direk üzerine inşa edilmiş çok güzel ağaç işlemeleri ve dokusuyla çok güzel bir cami.
Abi baksana ya, ağaçlarla yukarıya destek yapılmış.
İşte zaten kırk tane ağaç direk üzerine dediği olay o.
Kırk ağaç. Çok güzel bir görünüm var. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kapıların ha hepsi abi işlemeli. Yazılar, işleme, oyma ağaç üstüne.
Tarihi dokuyu hala yaşatıyorlar.
Aynen öyle. Bey Konağı'na geldik. Yine bir eski tarih, eski kokan yerler. Merdivenler var ya, dökülmüyor.
Siz de geçin, çekeyim isterseniz. Siz de geçin, ben de çekeyim. Ben çekeyim isterseniz.
Çok iyi. Yer sofrası. Eski merdanelerimiz. Her eve gittiğimizde bu ayran, bu bardakla ayran içerdik.
Evet.
Soğuk ve taze. Eski eleğimiz de var. Abi bak şöyle çevir. Çok güzel. İnsanlar eskiye dayalı hiçbir şey atmamışlar. Hepsini toplamışlar, müze yapmışlar. Gerçekten çok değerli.
Tarihi Beykonağı.
Evet. Biz şu tarafa gidelim. Oha.
Eski Kağnı arabası. Koşumları.
Ne kadar değişik. Eski silahımız.
Burada samanlık.
Saman da var. <laughs> Aynen öyle.
Semer de var.
Tırmamız var.
Eski fotoğrafların vesikalıktan aile boyuna kadar ebatlamasını bu makinede yapılıyordu arkadaşlar.
Eski telefon. Çok iyi değil mi ya? Boy boy fotoğraf. Eskidenki ayaklı fotoğraf makineleri. Ne kadar değişik.
Buram buram tarih kokuyor.
Kaç senesi? Ben hatırlamıyorum.
bin dokuz yüz otuz, kırk, elli o aralardır bunlar.
Şemsiyeye baksana. Nasıl böyle tutuyorlar.
Evet.
Manzaraya karşı haberimiz yokmuş gibi çek. Yorulduk ama değdi. Ne kadar değişik bak. Dağların, kalelerin altında ev var. Normalde bizim o taraflarda dağların altında ev olmaz. Arkadaşlar tarihi yerleri bitirdik. Şu an e, yeme içmeye geçtik. Gastronomi konağına geldik. E, burada yöresel e, Afyon'un kendine has yemekleri varmış. Tandır çorbası özellikle. E,
Kaymaklı ekmek kadayıf yiyeceğiz.
evet yiyeceğiz. Yani bütün enerjimi, bütün e, her şeyimi buraya sakladım. E, içeri gidelim, görelim. Evet arkadaşlar, çok acıktık. En sevdiğimiz şey nedir? Yemek yemek. Geldik. Şefimize dedik ki Afyon'un neyi meşhur? O da bize ne dedi?
Göce köftesi, yöreye özel zülbiye, keşkek, tandır çorbamız, etli yaprak sarmamız, afyon kebabı.
Şimdi hepsinin tadına e, sunum harika. E bir de bunun tatmamız var. Arkadaşlar bu zülbiyenin içinde soğan ve nohut var. Biraz da şey gibi düşün. Etli nohut. Severim bu arada. Çok güzel değil mi?
Çok güzel, lezzetli. Göce köftesinden alayım.
Ha bir de şey söyleyecektim. Arkadaşlar her adım başı bu ekmekten burada çok görürsünüz ama çekmek nasip olmadı bugün. E, bu ekmek buraya özel patatesli. Yoğururken patatesi içine haşlayıp atıyorsun püre halinde. Sonra bunu fırına gönderdiğinde kocaman bir ekmek oluyor. Şefim de dedi ki bizim patatesli ekmeklerimiz meşhurdur dedi. Tadına bakın dedi. E, bu arada şimdi ben bunu böyle bandırarak, kameraman sana yok bugün.
Ben şimdi şu keşkekten tadacağım.
Yaklaştır istersen burada. Şey gibi düşünün. İskender yiyoruz ya. İskender'in döner hali değil de et hali gibi. Değil mi? Değişik bir şey. Ama bu arada etler mırıl mırıl. Lokum gibi değil mi?
Lokum gibi vallahi.
Arkadaşlar neredeyiz?
Ben şu meşhur tandır çorbasının tadına bakacağım.
Gastronomi e, konağındayız.
Şu
Hemen kalenin alt sokağında.
altında.
Nasıl?
Tandır çorbamız da efsane.
Ne gibi? Ne, ne bu? Yoğurt çorbası mı?
Tandır çorbası. Ben de etli yaprak sarmasının tadına bakıyorum.
Oha. Çok iyi değil mi ya?
Çorba efsane.
Evet, sanki hafif içinde bir sarımsak tadı geliyormuş gibi. Yedik. Karnımız doydu. İbo abi dedi ki gelmişken sana bir de tatlı ısmarlayayım dedi. Bol kaymaklı.
Meşhur ekmek kadayıfı Afyon.
Evet arkadaşlar. Bunu da tadalım.
Afyon'un da kaymağı meşhur.
Başka?
Kaymakçı tarafından.
Afyon'un kaymağı
Konya'nın.
manyağı. <laughs> Konyalılar sakın bizi ifşa edip yorumlara linçlemeyin. Mizah olsun diye yapıyoruz. Arkadaşlar bir de şefim dedi ki buraya ait vişneli, kirazlı vişne hoşafı değil mi?
Vişne
Vişne hoşafı. Ben açık çay istedim ama sonra dedim ki bununla önce yanalım, bununla da önce sonra soğuyalım dedim. Gayet güzel. İnsanı da kesmiyor şeker oranı olarak.
Çok güzel, çok lezzetli.
Kaymağı biliyorsunuz. Ve şunu fark ettim. E, gerçekten getirdikleri bütün sunumlarda bunlar var. İşlemeli. Tabak yok yani. E, mermeri ve tabağı çanağı meşhurdur ama bu insanlar burada tabak ve çanak kullanmıyor. Hep demir geliyor. E, videoyu artık burada kapanış yapalım. Yeteri kadar gezdik sizinle birlikte.
Afyon çok güzel bir şehrimiz.
Evet, bu videoyu izleyenler sizden bir ricamız var.
Tavsiye ederiz.
Videoyu izleyip bir beğeni, bir yorum ve abone olmayı unutmayın. Afyon'dan size kucak dolusu sevgiler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.